Asgari ücret. Bugün Türkiye'de 16 milyon insanımız asgari ücret alıyor. Adı üzerinde asgari ücret. Bir alt sınır olarak konan bu ücret kötü ekonomi yüzünden temel ücret haline geldi. Zamları otomatiğe bağlayan, neredeyse her ay hatta her hafta zam yapan iktidar sıra asgari ücretliye emekliye gelince bin dereden su getiriyor. Komisyonlar toplanıyor, müzakereler yapılıyor, masalara oturuluyor, masalardan kalkılıyor. Adeta tam bir tiyatro sahneleniyor. Vatandaştan alırken kepçeyle alan iktidar vatandaşa verirken kaşıkla bile vermiyor. Açlık sınırı 29.828 lira olmuş. Buna karşılık bugün asgari ücret 26.000 mi olsa, 27.000 mi olsa, 28.000 lira mı olsa tartışmaları yapılıyor. Cumhuriyet tarihinde yine bir ilk yaşanıyor. Ve açlık sınırının altında asgari ücretin tartışıldığı günleri görüyoruz. Emeklilerimizin durumu farklı değil. Bugün Türkiye'de emekli olduğu halde çalışmak zorunda kalan 8 milyon emeklimiz var. 75 yaşındaki Ahmet Şahin amca çalışmak zorunda olduğu için göçük altında geçtiğimiz günlerde can verdi bu ülkede. 65 yaşındaki Mehmet amca taksi şoförlüğü yaparken kalp krizi geçirdiği için vefat etti. Yanındaki arkadaşı ona müdahale etmek isterken o da orada vefat etti. İbrahim amcamız 63 yaşında tır sürerken direksiyon başında kalp krizi geçirdi. Bunun gibi yüzlerce dram var. Neden? Çünkü Ahmet amcamız geçinemiyor. Ayşe teyzemiz pazara çıkamıyor. Emeklilere görülen, reva görülen bu ücret açlık sınırının yarısına tekabül ediyor. Bakın, size bir fotoğraf göstermek istiyorum. Bu fotoğraf, bu amcalarımız banklarda, parklarda, banklarda oturuyor. Niye? Çünkü bu ülkede emeklimizin aldığı maaş çay ocağına gidip çay içmesine bile müsaade etmiyor. O yüzden bu amcalarımız belediye parklarında sizlerin yaptığı millet bahçesinde çay parası olmadığı için banklar üzerine oturmak durumunda kalıyor. Bu Hasan amcamız. Bu arada bizi kıskanıyor dediğiniz bir de Almanya'daki Hans amcamız var. Hans amcamız da Antalya'da şezlong'da denizin, kumun, güneşin tadını çıkarıyor. Hasan amca bankta, Hans amca şezlong'da ömür geçiriyor. Bir iktidar 23 yılın sonunda insanlarımıza bunu nasıl reva görür Allah aşkına?
Bu arada iktidar çıkıyor, diyor ki %3,7 büyüdük diyor. Milli gelirimiz 1,5 trilyon oldu diyor. Kişi başına düşen milli gelir 17 bin dolara yükseldi diyor. Şimdi sormak lazım. Emekli Hasan amca, asgari ücretli Ali kardeşim bu büyümenin neresinde? Niçin bunlar bu büyümeyi hissetmiyorlar? Niçin emekli Hasan amcamız hala millet bahçesinde banklarda oturmak zorunda kalıyor? Meşhur hatip Cicero'ya Roma neden yıkıldı diye sorarlar. Çok ve güzel konuştuk. Fakat bilgisizlik cevabını verir. İktidarın bugün yaptığı da tam olarak budur. Çok konuşuyorlar, güzel konuşuyorlar ama bilgisizce ve liyakatsizce ülke yönetiyorlar. Ha, olumlu şey yok mu? Elbette olumlu şeyler var. Biz de bunları tebrik ediyoruz. Bunları alkışlamayı görev biliyoruz. Örneğin bu hafta Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın testi başarıyla geçmesinden dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyduk. Bu projede emeği geçen, alın teri döken herkesi kutluyorum, kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bütçe önümüzdeki hafta genel kurula geliyor. Bu bütçenin de öncekiler gibi tam da iktidarın 23 yıllık misyonuyla uyumlu bir bütçe olduğunu görüyoruz. Yine öncekiler gibi emekçiden alıp küresel sermaye ve faize aktarma görevini yerine getiriyorlar. Tabii bu bütçeden mutlu olan bir azınlık var. Aynı gemide olmadığımız çevreler var. İlk olarak faiz lobileri bu bütçeden rahatsız değiller. Çünkü 2026'da emekçinin hakkı olan 2 trilyon 741 milyar lira faiz ödenecek. Bu bütçeden iktidar rahatsız değil. Niye? Bütçe teklifinde öngörülen gider 18,9 trilyon, öngörülen gelir ise 16,2 trilyon lira. Daha işe başlarken 2,7 trilyon bütçe açık veriyor. Ama iktidar ne acı ki bunlardan hiçbir şekilde hicap duymuyor. Bu bütçeden yandaş olanlar rahatsız olmuyor. Niye? Çünkü fazlasıyla paylarını alıyorlar. Değerli arkadaşlar, aslında ekonomik bir kriz yok. Geçimi iktidar eliyle krize sokan insanlar var. Bütçeye baktığımızda gelir dağılımında ve vergilendirmede yine adaletsizlik olduğunu görmekteyiz.
Burada sıkıntıyı iktidar partisine oy versin veya vermesin hep emekçi kardeşlerimiz çekiyor. Bakınız, az önce bahsettiğim çevrelerle aynı gemide olmadığımızı gösteren bir rakamı sizlerle paylaşacağım. Bütçede 3 trilyon 600 milyar liralık bir vergi harcaması öngörülüyor. Vergi harcaması ne demek biliyor musunuz? Silinecek vergi demektir. Sermayeden, yandaştan alınmayacak vergi demektir. Öte taraftan milletin cebinden çıkacak vergilere bir bakalım. Bütçede gelir vergisinden 3.6 trilyon, ÖTV'den 2.5 trilyon, KDV'den 3.5 trilyon, kurumlar vergisinden 1.7 trilyon lira gelir hedefleniyor. Yani yoksuldan, dar gelirliden, sabit gelirliden, küçük işletme sahiplerinden alınacak, yine faize ve küresel sermayeye aktarılacak. Tüm bunlardan sonra Sayın Şimşek'in bütçe arzuladığımız yere geldi demesi bizde de çok ciddi şüpheler uyandırıyor. Sizin arzuladığınız milletimizin kaynaklarını faizcilere, yandaşlara aktarmak mı? Hepimiz aynı gemideyiz diyerek matematiği çarpıtmaya gerek yok Sayın Şimşek. Değerli arkadaşlar, konuşmam boyunca sıraladığım tüm bu sorunların, zehirlenen çocuklarımızın, cezasız kalan suçluların, geçinemeyen emeklilerin tek bir ortak sebebi var. O da yönetilemeyen bir Türkiye. Bu iktidar suçluyu affeden ama düşünceyi hapseden, müteahhidi koruyan ama depremzedeyi unutan bir anlayışla miadını doldurmuştur. Onlar 11 kez yama yaptıkları yargı paketleriyle adaleti öldüre dursunlar, bizler hakkı üstün tutmaya devam edeceğiz. Biz annelere benden sonra çocuğuma ne olacak dedirtmeyen <clears throat> bir devlet için varız. Biz suçlunun değil, masumun korunduğu bir adalet için varız. Biz asgari ücretlinin açlığa mahkum edilmediği bir düzen için varız. Engelli kardeşimizin umudu biziz. Emekli amcamızın güvencesi biziz. Filistinli mazlumun sesi bizleriz. Biz terörün de, yoksulluğun da, adaletsizliğin de bu topraklardan sökülüp atılmasını istiyoruz. Bunun için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi bitiriyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.